Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Vatan sevgisi imandandır. Kardeşini tebessüm etmek sadakadır. Günahından tövbe eden hiç günah yapmamış gibidir. Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak kendisine yeter. Her kim Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. İslam güzel ahlaktır. Bizi aldatan bizden değildir. Hiçbiriniz kendisi için istediğini Müslüman kardeşi istemedikçe gerçek iman etmiş olmaz.
Mümin müminin aynasıdır. Laf getirip götüren kişi cennete giremez. Aranızda selamı yayınız. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Ameller niyetlere göredir. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Münafıklığın alameti üçtür. bir. Konuştuğunda yalan söyler. iki. Kendisine bir şey emanet edildiğinde ihanet eder. üç. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. bir. Selam verdiğinde selamı almak. iki. Hastalandığında ziyaret etmek. üç. Cenazeye katılmak. dört. Davete icabet etmek. beş. Hapşurduğunda yerhamükallah demek. Kim bir kavme benzerse o ondandır. Küçüğüne merhamet etmeyen, büyüğüne saygı göstermeyen bizden değil.
Namaz dinin direğidir. Kim bir yaşlıya hürmet gösterirse Allah da ona yaşlandığında saygı gösterecek birisini ihsan eder gönderir. <clears throat> Dünyaya fazla bağlanma ki Allah seni sevsin. İnsanların elindekine göz dikme ki insanlar seni sevsin. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Kim bir çirkin veya kötü bir iş görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Eğer buna da gücü yetmezse kalben karşı koysun. Bu da imanın en zayıf derecesidir. Mümin kardeşine münakaşa etme. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma. Ona yerine getiremeyeceğin söz verme. Her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir. Allah ve ahiret gününe iman eden kimse Komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin ya da sussun. Eğer kalbinin yumuşamasını istiyorsan fakiri doyur, yetimin başını okşa, yetimi koruyup gözetenle cennette böyle yan yana olacağız.
Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Bir kişinin Müslüman kardeşine üç günden fazla küs kalması helal değildir. İnsanlara şükretmeyen Allah'a şükretmez. Dua memnuniyetle aldır. Kişi arkadaşının dini üzere herkes bir Müslüman kardeşini korkutması helal değildir. Bir Müslüman diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insan, hayvan ve kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için birer sadakadır. Her hayra sebep olan hayır yapmış gibidir. Merhamet eden Allah da merhamet eder. Yerdekilerine merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin.